Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Arda. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Ödül Çarkı adlı uygulamayı size tanıtacağım arkadaşlar. Beleş Free Fire elmas alabilirsiniz arkadaşlar. Hani 110 elmas daha da fazla alabilirsiniz puan biriktirerek. Şimdi arkadaşlar uygulamamızı şöyle göstereyim. Şu an gelmesini bekliyorum. Şöyle arkadaşlar şuradan hemen güvenilir bir site arkadaşlar. 110 elmas. Şöyle şuradan da zaten Steam Random Key aldım. Onaylandı ve geldi. Şöyle diyeceksiniz peki hani nereden kanıt? Ben size kanıtı gösterdim ama arkadaşlar şuradan çarkı çevirdiğinizde zaman arkadaşlar, tamam mı? Buradan hani siz bir kere çeviriyorsunuz abi, ondan sonra reklam veriyor. Reklam da onlara para kazandırıyor ve para kazandırdıklarında size de küçük bir pay veriyor. Hani diyor ki sen bana bu kadar para kazandırdın ve ben de sana bunları veriyorum. Arkadaşlar bu onu geçmiyor bu çark hakkı. Ama marketten alırsanız arkadaşlar geçer ama hakkınız çevirin abi full. Çünkü yoksa gelme fazlası gelmez. 11, 12, 13 olmaz. Hani baş 10 da kalır arkadaşlar. Yani hakkınız burada. Der ki uygulama. Hani sen buraya kadar durabilirsin. En fazla 10 tane alabiliyorsun. Günlük arkadaşlar 20, 30, 40 tane falan gelebilir. Ama tam bilmiyorum ne kadar geldiğini. Arkadaşlar uygulama çok güzel bir uygulama. Hani buradan da zaten çark hakkı alabiliyorsunuz ya da şans. Şans daha fazla iyi çıkmasını sağlar. Şu %50 şans alırsanız yarı yarıya iner şansınız. Hani iki çıkma olasılığı daha azalır. 3 çıkma olasılığı daha fazlalaşır arkadaşlar. Şöyle diyeyim arkadaşlar, ödüllü reklam izleyebilirsiniz fazlalaştırması için ve bana geldi arkadaşlar. Şuna ben önceden çevirdim. Bana sonra geldi error verdiği için arkadaşlar, internette gecikme olduğu için. Gerçekten arkadaşlar hoş bir uygulama. Herkese tavsiye ediyorum. Ve zaten ödemede de hani geldiğini görüyorsunuz. Hani mesela diyorsunuz ki ben Free Fire oynamıyorum. Hani ne, hani bana başka ne? Başka şuradan mesela Brawl Stars taş alabilirsiniz. PUBG alabilirsiniz. Ve Spotify bir aylık premium alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bilmiyorum nasıl kullanıldığını artık. Netflix alabilirsiniz arkadaşlar. Hani başka Steam Random Key. Yani arkadaşlar kaç tane uygulama var. Hani cep telefonu bile ne veriyor? Ben bunu tam bilmiyorum tabii ki de hani. Bunlar gerçekten çok pahalı. Yani bunlardan zaten toplamanız belki kaç yılınızı alır? 5-6 yılınızı alır. Yani çok zor arkadaşlar bunlar. Ama şuradan mesela küçük bir 100 elmas alabilirsiniz ya da Zula oynuyorsanız 3000 Zula altın alabilirsiniz. Arkadaşlar basit bir uygulama, herkese öneriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, bay bay.